Bak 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 bak. Oğlum altta Tahm Kench var. Vega orospu çocuğu.
Tam keç AFK AFK.
Oğlum burada beni...
O men sonra.
Şş, oğlum burada 5 kişi var ya.
Nautilus orada. Nati orada. Gani sana kim vurdu? Köpeğe sıkmış. <laughs> Can lan bunlar.
Oğlum 5 kişi gelsenize buraya ya. Sikerim şunları. Nerede?
Ben nasıl geleyim oğlum? Aslında gelsem sikeriz ha.
Oğlum gelin.
Dur geliyorum.
Gel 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 gel. Sikerim şunları.
Oo minyon geldi. Minyon geldi. Ben burada iki seviye oğlum ona gene kadar. Siktir et.
Abi gelmeniz lazım ama ya.
Oğlum gerim burada. Geri mi düşeyim? 5 kişi diyorsun yarram. Birisi bitti biri burada. <laughs>
Oynayın abi şuna ya. Alın şunların efe. Oğlum oynasanıza şuna ayıra ya.
Ağlama amına koyayım be Gani.
Gelin şuraya. Ya sikeceğim bu takımı da.
Kanka bir şey diyeceğim sana. Beni duyuyor mu Gani?
Duyuyorum duyuyorum.
Gelin şuraya lafını benden başka duyan yok yarram. <laughs>
Ya amına kodumun takımı ya. Öldüm ki ben.
Ya ben amına koyayım.
Sizin ben oynayacağınız oyunu sikeyim ya.
Bak yalvarırım bana gelme. Benden bir şey de isteme. Rahat takıl bak bir koridor eksik gezeceksin ne güzel.
Amına kodumun çocuğu. Arkanda. Geldim. Oğlum 5 levelsin lan. Şuna vur direkt. Abi vursana, niye kaçıyorsun ya? Sıçra at ya da. Aldın zaten onu.
Ya nereye gireyim sistem var amına sikim ya adama gir diyorsun iki kişiler. Bak şimdi ölecek bana söyleyecek yarram senin yüzünden. <laughs> Girme amına koyayım niye giriyor iki kişi? Hadi.
Amına koyayım ya.
Hadi.
Oğlum salak mısın sen orada? Niye kaçıyorsun ya? Biri 3 level, biri 5 level.
Sektir git yarram. Çete bak.
Siktir git. Amına. Ferdi bak bu adam bana gelmesin bak.
Bana ne amına koyayım sen ne yapıyorsun git kendi ormanına.
Oğlum bu red benim hakkım.
<laughs> Yarram senin hakkın olsa senin ormanında olur amına koyayım. Hakkını sikeyim.
Nereye gidiyorsun? Siktir git ya. Çok iyi.
Yone öldü, Yone öldü.
O da olur.
Yone ölmedi, Yone ölmedi. Adam alameti bana salıyor Gani. Senin gibi karaktersizliğin amına koyayım.
Kardeşim ben sana bir şey diyebilir miyim?
Sektir git.
Yöneyi siktir. Şey sana geliyor.
Gani gel lan şu.
Burada. Geç, girme girme. Warwick önünde.
Sen gelmiyor musun yarram? Ben alırız artık.
Geliyorum. Şuna da al.
Kardeşim sen hiç mi hasar vurmadın ya?
Ya nasıl vurabilirim ya? Bu çan nasıl vursun oğlum?
Yarram duvarın duvara sıkışsana. Mal gibi içimde geziyorsun ya.
Sıkıştırdım kaç kere sıkıştırayım. İçinde gelsin. Yöneye bak ya. Buna kodumun yönesi. Gel gel. Gel gel sikerim onu gel gel. Gel geldim. Oğlum siktik onu. Emine Erdoğan 31 yazmış lan. Amına kodumun çocuğu. Ya hay sikeyim belanı. Onu çalacağım ki.
Bak yarram demek ki vurabiliyor musun?
Gel alalım kuleyi.
Gel. Ne yazıyoruz? FETÖ'cü.
Oğlum Emine Erdoğan diyor lan. 31 yazmış.
31 yazmış.
Orospu çocuğu.
Hadi. Kuleye vur. Amına siktiğim. Dayan. Bizim milyonlar geliyor arkadan.
Ferdi bak burada gelirse adam bir daha oğlum vuramıyorsunuz ki. 30 vuruyorum amına koyayım buraya.
Ben 38.
Bırakın onu amına koysun.
Aldık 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 aldık. Hiç bırakma Gani. Ölsen de bırakma.
Ananı sik. Bırak bırak.
Ölsen de bırakmıyoruz. Baş koymuşum ben bu kule. Devam et.
Oğlum bak bunlar koşuyor. Öldüm Ferdi. Ananı sikeyim.
<laughs> Beni kurtardın yarra.
Ben de seni kurtarmıştım ulti atıp ama. Gel bana bir oynasana ya. Ananı avradını sikeyim ya.
Mitte kim var kardeşim? Geldim geldim geldim. Gelmiyorum kardeşim. Çok kalabalıklarmış. Kim alayım ultimi? Kim alayım ultimi?
Yani ultim var ha. Gel buradan gel gel gel. Gel Warwick'i keseriz.
Gani ben gerini alacağım.
Sen gerini al ben Warwick'i alayım. Gel.
Ya, aslında var böyle. Var hiç şey yok.
Öldüm ki ben amına koyayım.
Ben anlamadım ben.
Bu adam abi sıçramış ya Ferdi. Oğlum çocukları beni yine burada kesti ya.
Aynen aynen. Kardeşim adam gitti adam gitti. Koş koş koş.
Oğlum bunu da çaldım lan.
Ejder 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 ejder. Samira gel gel Samira gel. Tut onu gel tut onu tut onu tut onu.
Oğlum tut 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 tut. Çek. Ya amına. Oğlum gel gel. Gelsene Ferdi.
Tut onu. Benim çık bana vur çık bana vursun. Şeye mi açılsın pasifin.
Oğlum içine girsen onun açılır.
Heh. Gani aynen.
Oğlum. Oğlum alamadım. Çakamadım onu oraya. Geri dönsene. Samire'ye dönsene.
Ya amınıza koyun bir yere gidin artık.
Oğlum sadece pasifle yürü. W'ye bas. Bas W'ye. Oğlum al bunu şuna. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Yar baba.
Hı.
O Özgür tuttu.
Benim peşimden geliyorlar. Aldık ya maçı Allah'ın izniyle. Subhanallah, subhanallah. Hadi bismillah. Seya, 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 seya.
Sikeceğim.
Lan orada olmam lazım gani.
Ben adamı sattım ya. Oğlum o pasif var ya adamın amına koyar.
E, e, e.
Göte gidiyorsun sanki. Alameti alsana.
Yok, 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 yok. Çok iyiyim, çok. Ya siktir git.
Alameti al. Geldim.
Allah razı olsun.
Oğlum gelsin gelsin.
Warwick geldi gani.
Sakın çekicimi kızdırayım deme. Kıpırdama.
Onu da sikeriz. Alameti aldın mı?
Devam, devam, devam.
Alamadım.
Keşke beni engellemeye çalışmaktan vazgeçseler.
Yok, baron geldi. Ben gidiyorum, canım yok.
Oğlum uzaktan uzaktan vurun. Yarrayet.
Öldün mü, öldün mü, öldün mü? Ben ölmeyeyim, ben ölmeyeyim.
Oğlum var ya.
Yok hani amınıza okuyayım. Ben adamı aradan çıkarmışım siz ölmeyin diye.
En boş adamı çıkarttın abi.
Tamam, itiraf ediyorum.
Gasıra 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 cimbombo. O orası bende, orası bende, orası bende, orası bende, orası bende, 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 bende.
Bas W'ye. W'ye bas. Aman kodumun W'su da var ya.
Lan söylemesen basamıyordum ha. <laughs> Unutmuştum.
E Baron aldınız, aldınız onu.
Demirden korksam çekiç taşımazdım.
Yani teksin ha.
Kadınla tanış.
Çok kalabalık, çok kalabalık, çok kalabalık.
Amına koyayım ya.
5 kişi de.
Ejderi saldık.
Bence de.
Bu kadar zorlanacağım aklıma gelmemişti.
Ne FF'i be oğlum, bayılmışımdır.
Kafaya dikkat!
Hmm.
Soldan!
Benden kaçabilirsin.
Şu adamı bir keselim ya.
Ama saklanamazsın.
Lan oğlum şu ejderi bir alalım ya.
Sakın çekicimi kızdırayım deme.
Yani Ejder gidiyor ha. Abi Veigar daha yeni geliyor ya. Amına koyayım daha yeni geliyor. Takım mı? Amına koyayım.
Sikeyim. Orospu çocuğu ya. Ağır diff diyor ya. Diff diyor. ADC'den gitti kardeşim. Şu amına koydum çocuğunu bir daha yapmasın.
Ben ne diyeyim ki? Allah senin belanı vermesin Süleyman. Siktirdin bizi.
Kardeşim. Başaramadık yine ya.
Ben bir şey demiyorum. Allah belanı vermesin kardeşim.
Ben de bir şey demiyorum. Ben de bir şey.
Gank yok. Bir yarram yok. Oyunu kaybediyoruz amına koyayım. Başaramadık. Edemedik.